Evet, Beste Hanım'la beraberiz. Motosikletiniz nedir?
NK250. CT.
Kaçıncı motorun? İlk mi?
Üçüncü motorum.
Üçüncü motorun. Memnun musun?
Şu ana kadar memnunum. Alalı 20 gün falan oldu.
Beste Hanım, ne zamandır motosiklet sürücüsün?
3 sene oluyor. İlk yine NK ile başladım. 150 NK ile başladım.
Neden NK?
Fiyat performans <laughs> olarak.
<laughs> Güzel.
Ekonomi sağ olsun.
Peki yormuyor mu seni?
Yo, yormuyor.
Alıştım diyorsun.
Alıştım.
Genelde hanımlar böyle scooter, Vespa tarzı isterler. Sen neden?
Yok, hayır. Ben bir ara gittim fiddle aldım. Sırf ayağımı yerden kessin diye. Asla benlik değil. Scooter olayı.
Niye buna geçtin?
Vitesli motor sevdiğim için.
Daha pratik, daha iyi.
Kıvrak yani bir kere naked zaten. Kıvrak, şehir içi kullan.
Yani yolda yavaş yavaş yürümektense hızlı yürümek istiyorum diyorsun.
Aynen öyle.
Peki
İstanbul trafiğinden kaçmak istiyorum.
hemen klasik bir soru soralım. Dur şunlar geçsin. Klasik bir soru soralım hemen. Hanımlar genelde trafikte en çok sıkıştırılan sürücüler oluyor. Sen de sıkıştırıyorlar.
Tabii ki ara sıra yaşadığım şeyler oluyor.
En çok rahatsız olduğun an ya da durum nedir?
Yani öyle çok spesifik bir şey söyleyemem ama genel olarak hani kadın olduğunda farklı bir bakışla karşılaşabiliyorsun.
Ne yapıyorlar?
Direkt bakış. Kimisi çok güzel böyle takdir edici, hani çok hoş duruyorsunuz, tebrik ederim tarzında. Hani herkesin art niyetli olduğunu düşünmüyorum.
Beyefendi
İnanmak istemiyorum. <laughs>
Az önce hemen sizden önce bir hanımefendiyle röportaj yaptık. O da sizin hemcinsiniz olarak şunu söyledi. Ya dedi, önüme kırıyorlar, işte teker yapıyorlar falan, etkilemeye çalışıyorlar.
O zaten yani kuryesi bile hani ışıktan kalkıyorsun, tekere kaldırarak gitmek istiyor.
Çok itici geliyor diyor. Amaçları ne?
Asfalta yapışsa güleceğiz mesela.
Etkilemek.
Ya bence öyle herhalde ama bu hayır asla.
Etkileniyor musunuz? Yapmayalım değil mi?
<laughs> Hayır yapmayın. <laughs>
Peki, beyefendice değil mi? Hani çok meraklıysak hanımefendi çok iyi diyebiliriz.
Evet, bu bir tutku meselesiyse buna uzun süreli binilmek isteniyorsa o tarz hareketlere yer verilmesini en azından trafik içerisinde doğru bulmuyorum.
3 senedir sürücüyüm dediniz. 3 senedir peki şunu diyebiliyor musunuz? Yavaş yavaş Türkiye'de motosiklet kültürü oturuyor.
Pandemiyle birlikte özellikle çok yoğunlaştı. Şu anda da yeni yasayla işte bu 125 cc muhabbetiyle ki biraz değişik bir yasa <laughs> ama yani çok anlamlı değil ama yine de bir artış söz konusu.
Evet, çözülemedi. Evet.
Ciddi bir artış.
Peki yeni başlayacak sürücülere, özellikle hanım sürücülere önerin nedir? Ne dersin?
Ben trafikte daha çok kadın motorcu görmek istiyorum. Trafiği güzelleştirdiğimize inanıyorum. <laughs> Davet ediyorum.
Katılıyoruz.
<laughs>
Korkmasınlar, çekinmesinler değil mi? Güzel bir eğitim alsınlar.
Tabii ki. Kesinlikle eğitim alınsın. Yani evet.
Hayallerinin peşinden. Ne yapsınlar?
Devam etsinler. <laughs> Bir şey yok.
Eklemek istediğim şey var.
Teşekkür ederim.
Seni çok tutmayalım. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.